Mamayı anca fark etti. Dur dur kızım.
Gel gitme, gel gel.
Bunu doğur.
Gel kızım. Gel gitme.
Bak abla bunları işte doğurtuyorlar böyle yavrularını alıyorlar.
Yazıklar olsun.
Satıyorlar. Adı ne acaba?
Allah'ım, Allah'ım. Güzellik. Hadi şanslısın gene.
Vallahi ondan abla. Çok güzelmiş ya. Dedim ya kaç gündür belki şeyde. Dur azıcık seni seveyim gel.
Ay sev biraz.
<laughs> Kulaklarım kulaklarım. Şuradan mı?
Ah yavrum, mahvolmuş, şuna bak haline.
Kaç gündür belki içinde.
Ay.
Kaç gündür belki içinde.
Çocuğum korkmuş. Çok güzelsin sen annem, çok güzelsin.
Abla çok kaliteli bir şey. Ondan abla. Çok güzelmiş ya. Dedim ya kaç gündür belki şeyde. Dur azıcık seni seveyim gel.
Ay sev biraz.
<laughs> Kulaklarım kulaklarım. Şuradan mı?
Ah yavrum, mahvolmuş, şuna bak haline.
Kaç gündür belki içinde.
Ay.
Kaç gündür belki içinde.
Çocuğum korkmuş. Çok güzelsin sen annem, çok güzelsin.
Abla çok kaliteli bir şey. Ondan abla. Çok güzelmiş ya. Dedim ya kaç gündür belki şeyde. Dur azıcık seni seveyim gel.
Ay sev biraz.
<laughs> Kulaklarım kulaklarım. Şuradan mı?
Ah yavrum, mahvolmuş, şuna bak haline.
Kaç gündür belki içinde.
Ay.
Kaç gündür belki içinde.
Çocuğum korkmuş. Çok güzelsin sen annem, çok güzelsin.
Abla çok kaliteli bir şey.
Ne oldu böyle duruyoruz? Ne buldun orada? Ne var? Dur. Dur. Çok güzel yüzü. Çok tatlı yüzü. Ay nasıl bir görseniz nasıl titriyordu. Kim haber verdi size?
He?
Kim haber verdi? Şeyde mi? Çok kötü gitti ya. Dur.
Funda, kasaya doğru yaklaştırabilir misin?
Efendim?
Kasaya doğru, buraya doğru.
Ayşe gel. Ayşe. Ayşe.
Ayşe.
Tamam dur. Kasaya girdiğimde korkuyor.
Nasıl onu görünce nasıl korkuyor değil mi?
Korkuyor abla. Ayşe gel. Alıştı 2 dakika ya.
Yavrum ya.
Gel Ayşe. Ayşe gel. Hayır pis.
Funda hafif diz.
Gel buraya gel. Dur. Tamam. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya.
Funda bana bakabilir misiniz? Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ait yeni otogardayız şu anda. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben güvenlik görevlisi Funda Fındıkoğlu, Büyükşehir Belediye.
Ne göreviniz nedir burada?
Güvenlik görevlisiyim.
Güvenlik görevlisiniz.
Hı hı.
Nasıl buldunuz av köpeğini?
Kasanın içerisindeydi. Arkadaşlar söylediler yukarıda bir hayvan var saat sabahın 6'sından beri orada diye. Sonra yukarı çıktık baktık arkadaşımla birlikte. Burada kafeste kapalıydı. Titriyordu. Kakasını yapmış. Ağlıyordu. Kasayı da açamadık. Sonra aşağı indirdik. Yıkadık, açtık. Yani kimin getirdiğini de bilmiyoruz. Kimin bıraktığını da bilmiyoruz. Fakat iyi şimdi, güzel.
Burası bir otogar. Bir yerden bir yere nakil mi edilecekti acaba hayvan? Böyle kaderine mi terk edildi yoksa bırakıp gittiler mi? Ne düşünüyorsun?
O konuda çok bir bilgim yok. Araştırıyoruz. Büyüklerime de söyledim, Ahmet'lere de söyledim. Onlar bir şekilde yardımcı olacaklar.
Evet.
Yani buraya gelen canlar zaten hep bırakılıp gidiyor ama biz hep birlikte burada yardımcı oluyoruz onlara.
Evet, tam olarak neredeydi kasa?
Üst katta şehirler arası terminalin olduğu yerdeydi.
Şeyler sistemi.
Evet.
Ne söylemek istersiniz bu tür hayvanlara kötü muamele diyelim, işkence demeyelim de ne söylemek istersiniz? Böyle bir kasanın...
Onların da yaşam hakkı var. Bunu ellerinden almamıza gerek yok.
Evet.
Yani biz elimizden geldiğince yardımcı olalım. Bakar mısınız tatlılığa? Biz de büyükşehir olarak hep birlikte el birliğiyle burada yardımcı oluyoruz. Diğer kişilerden de herkesin elini taşın altına koymasını istiyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Gel. Allah'ım. Gel. Gel.
Ayşe dur. Ayşe. Ayşe kaçayım vallahi büyük köpekle saldırı. Evet abi orada. Ya bu tasmadan bağlı.
Ahmet sana aramış beni, bir dakika.
Şey mi? Abi elini çek. Bırak abi bırak.
Bırakayım mı?
Ama şimdi
Ha, Esma aramış, pardon. Ahmet Şan ne yazmış? Ha.
gel Ayşe. Gel bak bak. Bak. Yat. Ferman ver. Ferman ver.
Otopark tarafındayız. Tamam. Arayayım ben seni. Hadi gel yanına. Çok profesyonel bir şey değil mi?